Merhaba arkadaşlar. Oğuzhan'ı bugün Survivor Parkı'na getirdik. Bakalım gördüğü zaman ne yapacak? Hadi gidiyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Hızlı hızlı koşuyoruz. Geldik. Oğuzhan. Nereye geldik oğlum? Nereye geldik anneciğim? Nereye geldik? Bak ne var burada, gel. Aa, ne varmış oğlum? Aman Allah'ım. Oğuzhan parkur yapacak burada. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Oğuzhan parkura başladı. Merdivenleri çıkıyoruz. Hadi Oğuzhan'cığım. Hadi bebeğim. Tutmak ister misin? Ne oldu? Kaldık mı? Oğuzhan tırmanıyor. Annesi de birlikte tırmansın. Evet. Şimdi iniyoruz. Aferin Oğuzhan. Nereye gidiyoruz? Salıncağa gidiyoruz. Her zamanki gibi. Oğuzhan sallanmaya başladı. Salıncakları çok seviyor. Oğuzhan'cığım, bir el sallar mısın anneye? Aferin. Çok mutlu kendisi. Efendim, efendim oğlum. Evet, çok güzel sallanıyorsun değil mi bebeğim? Oğuzhan koşmaya devam ediyor. Parkın altını üstüne getirdik. Aynı yerlere tekrar tekrar geldik. Koşmadan oğlum, yavaş.
Aa, ne varmış burada? Aa, <laughs> kaydırak var ama çıkamadı. Hoppa. Kalk bakalım. Yok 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 yok. Oğuzhan düştü. Oğuzhan'ı çıkardım. Şimdi kayacak kendisi. Hadi gel oğlum. Hadi bakalım. Yavaşça. Hoppa. Park o kadar yıpranmış ki maalesef. Buraya kendi çıkamıyor. Benim çıkartmamı istiyor kendisi. Oğuzhan'ı yine annesi çıkardı. Annesi daha çok yoruluyor. Hadi Oğuzhan kay. Hadi oğlum. Uf yok yok yok. Uf olmuş. Hadi anneciğim. Hadi otur. Heh. Hadi bakalım. Gel. Düşmezsin umarım. Hop. Hop. Oğuzhan parkura devam ediyor. Hadi bakalım. Yine düşmeden geçebilecek miyiz? Genelde düşüyor. <laughs> Hadi oğlum, aferin sana. Yavaşça. Ben de yardımcı olmak istiyorum. Hadi bakalım. Gel. Yürüyoruz. Oğuzhan daha 2 yaşında. Hoppa, aferin sana. Ne yapacağını düşünüyor. Ve yine nereye gidiyor? Bilin bakalım. Sen çok mu sevdin burayı? Kaydıraktan mı kaymak istiyorsun Oğuzhan? Evet, balık var orada. Evet, dolaşmaya, oynamaya devam ediyoruz. Evet, çok güzelmiş değil mi oğlum? Gezegenlere benzetmişler burayı. Tam bir parkur. Ama Oğuzhan biraz küçük kaldı tabii buraya. Evet, salıncağa biniyorlar oğlum. Her çocuk binebilir Oğuzhan.
Binsinler anneciğim. Oğuzhan bu sefer dönmek istedi. Dönüyor muyuz? Çok yavaş çevireyim. Düşmesini istemiyorum tekrardan. Evet oğlum. Hadi biraz çevirelim çocuklar. Eğleniyor musun? Eğlenemiyor musun? Eğlenmiyor musun? Hiç belli olmuyor Oğuzhan. Duruşa bakar mısınız? Oğuzhan. Oley! Dönüyor musun sen? Tabii çok çabuk yavaşlıyor. <laughs> Evet. Semazenlere benzedi. Oğuzhan bu güzel köpekçiye bindi. Her şeyi sırayla denemiş olduk. Sallan hadi bakalım, sallan. Ona da mı binmek istiyorsun? Ona da mı bineceksin? Tamam. Hadi ona da binelim. İnelim oradan. Şimdi de tavşana bindik. Bir köpekçik, bir tavşancık vardı. Şimdi de tavşana bindi Oğuzhan. Oğuzhancığım. Oğlum, bana bakar mısın anneciğim? Sen neye bindin oğlum? Tavşancığa mı bindin? Evet, o köpek. Köpekçik. Bu da tavşancık. Değil mi anneciğim? Evet. Sallansana. Karar vermeye çalışıyor oturduğu yerden. Şimdi nereye gitsem? Hadi keşfetmeye devam edelim. Üstüne binmeden sevdi şimdi de Oğuzhan. Tavşancık. Köpekçik. Tavşancık. Tavşan ve köpek. Çok cici değil mi Oğuzhan? Binmek istiyorsun tekrar.
Aa, evet, çok güzel. Oğuzhan bilmeden eğlenmeye çalışıyor. Etrafında dönerek. <laughs> Köpekçiyi çok mu sevdin Oğuzhan? Tavşancık. Evet. Köpekçik. Tavşancık. Köpekçik. Kuyruğu evet çok tatlı değil mi? Hav. Hav hav. Korkutma köpeği Oğuzhan. Cici köpek. <laughs> Korkutuyor musun sen köpekçiyi? Oğuzhan dairelerin içinden geçecek. Aferin. Ah, hadi oradan da geç. Aferin sana. Yine geç peki. Gel bunun üstünden geçelim. Buradan geç, buradan geç. Evet. Evet. Buradan altından geçiyorsun. Evet, geç altından. Ve tekrar buradan geçiyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Nereye geldik yine? Büyük bir yer burası. Oradan oraya koşturduk. Büyüdüğün zaman onların üstünde, iplerin üstünde yürüyeceksin oğlum. Evet. Burada tırmanacaksın, evet. Tırmanmaya çalışıyor.
Oralara ayaklarınla basacaksın Oğuzhan. Ama sen daha çok miniksin. Tırmanamayacaksın oradan. Ben nasıl tırmandırayım seni? Hadi deneyelim. Oğuzhan'ı tırmandırmaya çalıştım ama maalesef çok zor oldu. Zorlu bir parkur burası çünkü. Kendisi uğraşıyor. Hadi bakalım. Düşmeden yarısına kadar çıktık en azından, değil mi Oğuzhan? Aynısı orada da var. Korktuğu için tırmanamıyor kendisi. Bir yerde bekliyor, duruyor ve geri iniyor. Aha. <laughs> Yavaş, evet. Yine düştü. Kalk bakalım, bir şey olmadı, kalk. Oğuzhan düştü. Ve geri kalktı. Bizden bu kadarlık olsun çocuklar bugün. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Oğuzhan, el sallar mısın oğlum? Oğuzhan'cığım. Hadi el salla kapatalım. Bay bay.